Bugün burada e, Cumhuriyet Bayramı Satranç Turnuvası için bulunmuş bulunmaktayız. Öncelikle bize bu konuda destek olan, bize sponsorluk yapan Midyat Belediyesi'ne ve Başkanımız Veysi Bey'e çok teşekkür ediyorum. Veysi Bey'in satranca bakış açısı bizi çok memnun ediyor. E, gittiğimiz zaman gösterdiği ilgi alakadan dolayı da çok memnun olduk. E, kendisi bu turnuvaya ödül olarak e, maddi katkıları oldu. Üç kategoride oynayacak olan sporcularım hemen hemen ilk on sporcusuna ödül vereceğini dile getirdi ve e, bu konuda bize yardımcı oldu. E, Midyat sporu gerçekten insanların e, sabrını, ondan sonra zekasını geliştiren bir spordur. İnsanlarımıza da bu yakışıyor. Mardin'e yakışan bir spordur. Özellikle de Midyat'a yakıştığına inandığım bir spordur. Çünkü e, bizim en güçlü sporcularımızı incelediğimiz zaman çoğunun Midyatlı olduğunu görüyorum. Akyol ailesi bunlara örnek olarak gösterilebilir. Onlar gerçekten satrançta çok iyi yerlere gelmiş, iyi puanlar elde etmiş sporculardır. Midyat satranca doyacaktır inşallah. Bundan sonra devamlı geleceğiz ve bu tur
Turnuvaların burada ödüllü ya da ödülsüz bir şekilde devam etmesine yarar var. En kısa zamanda da başkanım buranın kulüpleşmeye gitmesi lazım. Midyat'ın satrançta e, ön planda olması için elimizden gelen gayreti hep birlikte yapacağımıza inanıyoruz. Ben bütün sporcuları da tebrik ediyorum. Öncelikle küçük çocuklarımızın gözlerinden öpüyorum. Spora yatır, yatırımın e, boş, karşılıksız kalmayacağına inancımız tam olduğunu belirtiyor. Teknoloji yerine inadına satranç diyorum. Hepinize hayırlı akşamlar.
dokuz Ekim iki bin yirmi iki tarihlerinde gerçekleştirdiğimiz turnuvamıza on yedi ilden yüz altmış iki sporcu kayıt yapmıştır. Önce turnuvamıza büyük destekler veren Midyat Belediye Başkanı Sayın Veysi Şahin Bey'in ilçe dışında olmasından dolayı ödülünü vermek üzere Sayın Başkan Vekili Hasan Özmen'i sahneye davet ediyorum.
Sayın Başkanım. Tamam.
Hadi İbrahim Demir, evet.
Ee, biz burada ulusal bir turnuva düzenledik. Yani yüz elli sporcumuz turnuvaya katıldı. Ee, yani özel takımlarını getirerek turnuvamızı şenlendirdiler. Her zaman isteriz.